Londra'da yaşayıp da oturum ve vatandaşlık hakkı kazanmayı bekleyenler artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Muhafazakar Parti'nin göçmenlere yönelik sert tutumu vatandaş olmanın şartlarını da ağırlaştırdı. Verdiği vatandaşlık kurslarıyla pek çok Türkiye'liyi İngiliz vatandaşı yapan Ayşe Baran anlatıyor. Sistemde neler değişti ve yeni uygulama neler getiriyor?
Şu an için değişmiş olan hiçbir şey yok. Fakat onuncu ayın yirmi sekizinde yürürlüğe girecek olan yasada şu anki yapmış olduğumuz sertifikaların hiçbir tanesi geçerli olmayacak. Neden diye sorarsanız, çünkü şu an için alınan sertifikalar Entry bir seviyesinde, yani en düşük, e, dil seviyesinde olan sertifikalar. Fakat onuncu ayın yirmi sekizinden sonrasında ise Entry üç artı Life in the U K sınavı dediğimiz bilgisayarda girilen sınav, onları yapmak zorunda kalacak. Yürürlüğe girecek yeni kanundan sonrasında.
İşin uzmanından gelen uyarılara kulak vermek lazım. Zira bu uyarılara bakılırsa zamanı gelip de vatandaş olmayı erteleyenler elini çabuk tutmalı.
Vatandaş olabilmeleri ya da serbestlik alabilmeleri için Entry üç seviyesinde dil sertifikaları olmak zorunda. Bunun yanı sıra Life in the U K sınavını geçmek zorundalar. Yani bilgisayarda olan sınavı geçseler bile Entry üç seviyesinde olan dil sertifikaları olmadığı takdirde yine alamayacaklar. Entry üç seviyesindeki dil sertifikalarına biz burada eğitim vererek yardımcı olabiliriz. Fakat Life in the U K sınavı biliyorsunuz ki belediyelerde belirli noktalarda girebiliyorlar. Onu da almak zorundalar. Ama şu an için ellerinde olan herhangi bir sertifikaları varsa mutlaka ve mutlaka Ekim'den öncesinde başvuru yapmalarını tavsiye ederim tabii insanlara. Çünkü daha sonrasında İngilizce seviyelerinde Entry üç seviyesinde İngilizce bilmek zorundalar ki bu da demek oluyor ki full İngilizce konuşarak almak zorundalar. Biliyorsunuz bizim toplumumuzun hani hepsini kapsamasa da çoğu kişi sadece kendini idare edecek şekilde İngilizce biliyor ya da hiç bilmiyor. Ve bu kişilerin de, e, sertifika alması da zorlaşacak ya aynı zamanda diğer sınavı geçmesi çok daha zor olacak. Diyelim ki mesela bu kişilere biz burada eğitim verdik. E, Entry üç seviyesine getirdik İngilizcelerini. Konuşma olarak getirebiliriz. Okuma yazmayı da hani bu kendileri çabalarlarsa tabii ki yapabilirler. Fakat diğer sınavı geçebilmeleri içinse okuma yazma bilmek zorunda olacaklar. Onu yapamayan kişiler de orada biz yardımcı olamayacağız. Onu yapamayan kişilerse doğal olarak ne indefinite başvuru yapabilirler ne de vatandaşlığa başvuru yapabilecekler.
Muhafazakar hükümetin kemer sıkma politikalarının bir uzantısı olarak tercümanlara para ödenmeyecek. Bu yüzden de İngiliz vatandaşı olmak isteyen herkes iyi derecede İngilizce konuşmak zorunda.
Şöyle söyleyelim Gökhan Bey, mesela bizim insanlarımız buraya gelmişler, beş yıl olmuş ya da üzerinden beş yıl geçmiş diyelim. Serbestliklerini de almışlar. Bugün e, vatandaşlığa başvuru yapma hakları varsa mutlaka gelip başvurularını yapsınlar diyelim.
Çünkü onuncu ayın yirmi sekizinden sonra ciddi anlamda zorluklar bekliyor kendilerini. Özellikle serbestlik almak isteyen kişilerde çok daha zor olacak. İnsanlar ne zaman başvuru yapacağını bilmiyorlar. Bu konuda da bizi arayıp yardım alabilirler mesela. Sizin aracılığınızla bize ulaşsınlar ve gereken bilgiyi verelim diyoruz.
İngiltere'de vatandaş olmak isteyenlerin girdiği Life in the U K sınavı artık oturum almak isteyenlere uygulanacak. Bu sınavı geçemeyen oturum dahi alamayacak.
Biz yasa değişiminden sonra nasıl yardımcı olacağız? Biz İngilizce eğitim olarak yardımcı olabileceğiz. Çünkü Home Office olarak Home Office'in bizim gibi okullara, yani her okula ayırt etmiş olduğu bir e, bütçe var. Ve bunlardan biz yararlanacağız. Yani bu gelen kişiye diyelim ki diğer okullarda, private, özel okullarda iki yüz pound ödüyorsa biz elli pound alacağız mesela bu indirimli olarak sadece İngilizce öğretebilmek için. Yılın sonundaysa Entry bir seviyesini geçecek. Diğer yılın sonunda iki seviyesini geçecek. Tabii bu kişinin İngilizce konuşmasına göre değişiyor seviyesi. Üçü geçtiği zamansa daha sonrasında da Life in the U K sınavına girmeye hakkı olacak. Ve ondan sonrasında onu aldığı zaman da tabii ki başvuru yapacak. Yani biz özel kurs olarak şu anda kırk saatlik bir kurs veriyorduk. Ve bu yeterli oluyordu vatandaşlığa başvuru yapabilmeleri için. Artık bu sadece vatandaşlık kursu olarak vereceğiz ondan sonrasında. Ama ihtiyacı olan kişilere ise, yani diyelim ki Entry üç seviyesinde konuşamayan kişiye ise dil eğitimi de vereceğiz tabii çok cüzi bir fiyata. Çünkü devlet geri kalanını ise kendi bütçesinden ayırt ettiği, her okula ayırt etmiş olduğu paradan bize ödemiş olacak. Biz de bu, böylelikle insanlara yardımcı olmaya çalışacağız.
Yeni sistemin yürürlük tarihi belli. Bu tarihe kadar bu hakkı elde etmiş olanlar başvurularını yapmalı diyor Ayşe Baran. Aksi halde sıkı bir sınava hazırlanmak zorunda kalabilirler.
Yani şöyle söyleyebiliriz. İnsanlar ben biletimi aldım. Ee, şu anda başvuru yaptım. Ee, başvuru yaparsam artık tatile gidemem. Pasaportum içeride kalır diye bir düşünceye sahip olmasınlar. Çünkü Passport Checking Center'da yaptıkları her başvuruda aynı gün pasaportlarını geri iade alıyorlar zaten.